Bir feature dosyası yazdık. Lakin feature dosyamızın projemizde tanınması ve ona göre testlerimizin çalışması için Cucumber'ı dependency olarak eklememiz lazım. Bunun için yapacağınız adımlar şunlar, aslında çok basit. Yine şey açıyoruz, Maven repomuzu. Cucumber diye aratıyoruz. Karşımıza çıkan I O Cucumber içinde Cucumber Java var. Onu seçiyoruz. InfoCux da var. Bu eski. Zaten şurada gözüküyordur. Last Release iki bin on dokuz. Şuna bakın. Last Release iki bin yirmi üç. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Cucumber seçiyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz. Versiyonlar çıkıyor. Ben en son versiyonu seçiyorum. Karşıma gelenin normal dependency olarak Maven kısmını seçiyorum. Ve pom da, dosyamda da burada ekliyorum. Sonra da Maven Refresh, şurada, şurada bir yerde Maven Refresh çıkacak. Refresh ettikten sonra artık Cucumber dosyalarını kullanabiliyoruz. Ana dosyamız neydi? Feature dosyası. Dolayısıyla feature dosyasını Cucumber'da tanımlandıktan sonra artık testlerimizi feature üzerinden koşabiliriz arkadaşlar. Hemen bakalım feature'ımızı. Bakın, doğrudan feature'da ya da o feature'ın bir senaryosunu çalıştırabilirim. Ben features çalıştırayım toplam. Run diyorum. Run dedikten sonra test başlıyor ama sonuca bakın. Sonuçta diyor ki step undefined. Çünkü biz şu an sadece feature dosyası yazdık. Hatırlarsanız bu feature dosyasını testlerle, test kodlarıyla birleştirmem, bağlamam lazım, değil mi? İşte az çok nasıl bağlayacağım konusunda bana yol gösteriyor IntelliJ. Diyor ki bak, bunları yapman lazım. Böyle de gösteriyor. İşte şöyle yazarsan kodunu olur diyor. Şimdi onun dışında bakın, normalde altında sarı bir çizgi var, görüyor musunuz? Bu sarı çizgilerden birine geldim, tıklayıp geleyim mesela, seçeyim. Create step definition, Create all step definition diye seçenek çıkıyor. Ben all'u seçiyorum. Çünkü bütün steplere kod yazacağım. O yüzden tek bir dosya üzerinden olsun diyorum. Java'yı seçiyorum ve şuna da name neydi? Practice form test diyelim. OK diyelim, olmazsa taşırız. Şimdi oluşturuyor. Oluşturduğu için ben bir şey yapamıyorum. Bakın, oluşturdu. Nereye koymuş? Bakalım.
Java'nın içine koymuş. Ben bunu alıp şuraya koyayım, daha iyi olacak. Buraya koymuş. Normal step definition dediğimiz test adımlarının kod kısmını buraya koyacağım. Practice form test dedim. Bakın, bunu inceleyelim şimdi. Fark ettiyseniz sarı çizgiler de gitti artık. Artık bağlantıyı kurdu I D A'da. Benim kod dosyamda da bakın üstte bir annotation var given diye. Ondan sonra parantez içinde, tırnaklar içinde ben given'da yazdığım şurayı annotation içinde tırnak içinde yazmışım. Görüyor musunuz? Aynı şekilde when. Bakın içleri boş bir şekilde oluşmuş. Eğer oluşturmasaydı o zaman şuradan da alabilirdim. Şuradan aynen copy paste yapıyorum bakın. Şuradan alıyorum. Alamadım, bir dakika. Şuradan alıyorum. Bakın IntelliJ'de generate ettiğimi sileyim. Bunu siliyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Yalnız şurada fark ettiniz given when one var. Şunu end yapalım. Elle end yapıyorum. Bu kadar. Bakın önemli olan şu içindeki string'in buradakiyle eşleşebilmesi arkadaşlar. Önemli olan. Given, when, and, then, the but. Bunda da baktığınız zaman metot isimlerine şuradakinin snake case olarak yazıyor. Ve boş değil, exception throw ediyor.